Merhaba arkadaşlar. Bugün günlük olarak ve gün içerisinde ne yaptığımızı göstereceğim size. Kanaryalarımızın yemini değiştireceğim bugün. Yemleri bitmiş durumda şu an. Buradan Onur abinin yanına gideceğim. Hayatım Hayvanlar kanalı. Onunla beraber bugün bir çekiliş yapacağız. Çekilişte arkadaşlarımıza muhabbet kuşu hediye edecek Onur abi. Ben de ona yardıma gideceğim. Onur abiyi çok severim. Ve elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. O da aynı şekilde bana kardeşi gibi görür. Bana yardım etmeye çalışır. Sağ olsun kendisi muhteşem bir öğretmen ve muhteşem bir üreticidir. Burada kanaryalarımız var. Burada erkekleri tekledim. Sezona yaklaştık. Bunlar yeşil erkeklerim. Yaklaşık 1-1,5 ay sonra da ben eşe atmaya başlayacağım kuşlarımı. Burada da kendi orijinal vasıflı glosterlerimi koyuyorum. Bu sayede karıştırmamış olup vasıfları ayırmış oldum. Burada ahraçlar, sarılar, tepeli ahraçlar. Burada mozaiklerimiz var. Mozaiklerimiz, saten mozaiklerimiz. Tepeli dişi glosterlerimiz var. Şu kısımda kavak glosterlerim var. Burada da açık renklerim var. Beşiktaşlarım, kulalarım. Bunların hepsi yıllardır bende olan ve severek baktığım kuşlar. Önemli olan zaten kuşu ticari olarak beslemek değil. Tamamen zevk olarak beslemek. Yani ben mutlu oluyorsam ve kuşlara bakarken bu hazzı yaşıyorsam o benim için en güzel tutkudur zaten. Hemen yem değişikliğine geçelim arkadaşlar. Dostlar, yem olarak karışık yem kullanıyorum. Öyle yemi bağlı değilim. Hayvanların durumuna göre çedene takviyesi yapıyorum. Yulaf veriyorum arada. Ona göre bu kısma boş yemi koyuyorum. Bu kısma dolu yemi koyuyorum. Sonrasında boş yemlerimi eleyip tekrar değerlendiriyorum. Çünkü hayvanlar çoğunlukla yarısını boş bırakıyor. Ben genel olarak hayvanlarda Yemliği tek kullanıyorum. Kullanma sebebim yemi tüketmeyi öğrenmeleri. Şuna bakarsanız yemi hayvan tüketmiş. Boş yem bırakmamış. Hayvan yani bütün yemi önünden almaya çalışıyor. Bu sayede daha iyi beslendiğini düşünüyorum ben. Çünkü hayvanların enerjisi yerinde. Daha da böyle verimli olmaya başladı. Hayvanlar daha gözü açık olmaya başladı daha doğrusu. O yüzden 4 güne bir yem değişikliği yapıyorum. Sularını zaten 3 veya 4 gün yine o aralıkta değiştiriyorum. Yani hayvanlar şu anda zaten kendilerini hazırlıyor. Erkekler ötme başladı. Dişiler kendini toparlamaya, yağlandırmaya başladılar. Yani bu sayede sezona doğru gidiyoruz. Bu sezonda işte bunları eşlemeyi düşünüyorum. Umarım güzel olur. Gloster nazlı bir kuş. Üretimi de nazlı. Yavrusuna bakmaz. Naz yapar. Yavrusunu ezer. Ama güzel kuş. Yani şuna baktığım zaman ben mutlu olurum. Şu yuvarlaklı, şu top gibi duruşunu seviyorum kuşun. Şu mozaiklerimiz bakıcı olarak kullanacağım bu mozaiklerimizi. Çok güzel kuşlar bunlar da. Renkleri de harika. Aşırı derecede bakıcı kuşlar. Yani altında 6-7 tane yavru büyütenini biliyorum. Bunların altlarında Gloster yumurtalarını çekiyorum, güzel olanları. Onlar bakıyor zaten. Böyle güzel. Yem değişikliğine geçiyoruz onu. Kuşlarımızın yemini değiştirdik. Hepsi zaten taze yeme gömüldüler. Hepsi. Bizim minik Beşiktaş'ımız hemen yemini sevdi. Şimdi Onur abinin yanına gideceğim arkadaşlar. Çekiliş yapacağız. Çekilişte kazanan arkadaşlara hediyelerini vereceğiz. Yani muhabbet kuşlarımızı. Güzel bir çekiliş olur. Umarım gerçekten isteyen bakabilecek birilerine çıkar. Biz elimizden geldiğince zaten araştırıyoruz. Hani çünkü hayvan beslemek oyuncakla oynamak gibi değildir arkadaşlar. Bir sorumluluktur. Eğer o sorumluluğu alamayacak kişiler varsa o cana zaten yazık etmesin. Hiç heves etmesin yani.
Ama kuşu seviyorsa, hayvanı seviyorsa, bakarım diyorsa her zaman beslesin. Çünkü hayvandan iyi dost olmaz. Yani ben şu kanaryalarla cidden hani arada konuşuyorum yani. Arkadaş gibiler bana. Hepsinin ayrı bir karakteri var. Hepsinin ayrı bir derdi var. <laughs> Öyle dertleşir konuşuruz biz bunlarla. Evet arkadaşlar, iyi bir gün olsun. Görüşmek üzere. Onur abinin yanında devam edeceğiz videoya. Merhaba arkadaşlar. Bugün Onur abinin yanına geldik ve çekiliş yaptık. Çekiliş sonunda Kadife, Tayyar ve Ceza'yı gezmeye çıkardık. Onlarla beraber bir video çekmek istedim.
Kadife otur.
Seninkiler öyle. Kardeşlerini mi özledin?
Demin ne güzel oturuyorlardı.
Kardeşlerini mi özledin?
Demin diyorum oturuyorlar.
Gel. Gel oğlum. Hadi yürüyün. Ceza her şeyi berbat etmeyi çok seviyor. <laughs> Gel. Yürüyün. Zaten salacağım sizi ufakları.
Sana aşık Kadife.
Hadi öyle.
Vallahi.
Evet. Şu anda köpek gezdiriyoruz. Sağ olsun sağ kolum ve sol kolum burada. <laughs> Kardeşlerim gelmişler. Evet. Güzel bir çekiliş yaptık. Güzel bir video çekiyoruz şimdi de. Hava da çok iyi. İyi bir gün oldu bizim için. Verimli bir gün oldu.
Evet, Onur abi ve askerleri.
Yalnız çocuğum hala.
Burada en güzelimiz Tayyar.
Hayır baba. Gel baba. Gel baba. Gel. Gel. Gel bir şov yapalım gel. Otur. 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 Bir de çak. Çak. Selam. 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 Selamdır. Selam. Çak. Otur. Çak. Aferin oğluma. Al bakalım. Hadi bakalım. Size yok mu der gibi bakmayın. Sizi taşıyorum.